Şimdi Türkiye'de yaşanan trajikomik olaylara tanık olmuşsunuzdur. Belki de okumuşsunuzdur, görmüşsünüzdür. Benim en komiğime giden olaylardan bir tanesi Nevşehir'de bir okey masasına, düşün şimdi dört kişi okey oynuyor. Bir tane de Ethem amca var. Ethem amca yanında oturuyor. Yancı. Masada, masaya gelen giden çay, kahve neyse onlardan faydalanıyor. Bu adamın üstüne inek düşmüş.
<laughs>
İnek, bak bildiğin dört ayaklı böyle mö diye gezen inek düşmüş abi. Bak okey oynanan bir masaya nasıl inek düşer? Hadi düştü, bu inek nereden düştü abi? Yani bu inek Hindistan'dan mı geldi? Hindistan'daki insanların tapındığı o uçan ineklerden mi? Şimdi benim kafamda bir sürü soru işareti var. Bu inekler kim? Nereden geliyor? Bu uçan inekler gelip nasıl bir okey masasına düşüyor kardeşim? Ben bu sorunun cevabını istiyorum. İstiyorum bu sorunun cevabını.
Evet, bunu bir bilene danışmak lazım.
Evet abi.
Yıldıray hocama sormak lazım bunu. Şimdi yani bize bir açıklama yapması lazım yani bu konu hakkında.
Yani bir inek, bir inek Hindistan'dan uçuşa geçip gelip Nevşehir'de bir okey masasının üstüne düşüp Ethem amcayı nasıl hastanelik ediyor kardeşim? Ben bu sorunun <laughs> cevabını istiyorum.
Peki ölmüş mü?
Abi bilmiyoruz, ondan sonrası belli değil yani.
Yani niye o ayrıntıyı merak ediyorum ki? Bence orada adamın ölüp ölmemesi de ineğin düşmesi sıkıntı.
Evet abi.
Abi işte onu girip mesela şey sorardı mesela.
Türk haklı işte, hemen onu soruyor.
Şimdi muhabir gider sorardı, tamam mı?
Ölmüş.
Ne hissettiniz? İnek düştü üstünüze, ne hissettiniz?
Al, <laughs> dört tane ayak hissettim sonra.
Nasıl oldu efendim?
<laughs> Evet sayın seyirciler, şu anda Nevşehir'in bilmem falan X kasabasındayız.
Nasıl oldu efendim?
İşte bu gördüğünüz e, evde okey oynuyordu. İşte Ethem amca da tam burada oturuyordu. Ve o anda ne olduğunu anlamadan <laughs> inek düştü.
Ethem amcanın kafasına düştü.
Düştü. Evet.
Şov haber gibi.
E, aynen aynen. De burada oynuyorlardı. O burada oturuyordu. İnek işte böyle düştü. Siz gördünüz mü inek?
Görgü tanıkları bulun, görgü tanıkları bulunur.
Görgü e, evet, görgü tanıkları da e, bir, bir anda işte tepesine inek düştü.
Mehmet amca burada oturuyordu. Burada Hüseyin amca vardı. Tam o masayı almıştık. O okayı tam vururken kafasının üstüne doğru.
Ulan oğlum nasıl düştü biz de onu hiç soran yok. Nasıl düştü diye ona olayı anlattırıyorlar. İnek burada oturuyordu, kafasına düştü.
Ethem.
Neresinde? Tam kafasında? Evet, tam kafasında.
Ethem amcanın kafasına inek düştü.
Siz ne düşündünüz o anda? Biz işte yani inek düşünce yani şaşırdık tabii.
Ya abi bak abi, yani böyle bir şey olmaz. Bu oyunun başından beri bizim Selim abi oyunu kazanıyordu. Ben de artık okey'e dönüyordum. Yani okey'e dönüyordum. Son taş, yani yerde okey var, çekeceğim.
Çifte mi döküyor, çifte mi dönüyordun, okey mi dönüyordun?
Hayır ya, okey'e dönüyordum oyun.
Ama ben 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 çifte dönüyordun diye biliyordum ya.
Ya yok, partiyi kilitleyeceğim, Selim abiye kilitleyeceğim. Sen gel kalk inek düş ya bizim Ethem amcanın kafasını. Parti perişan oldu ya. Ethem amca, ya Ethem amcayı boş ver, benim parti gitti, el gitti ya.
Valla inek nasıl düşmüş hakikaten ya?
Vallahi abi şak.
Nasıl olur?
Ben çıkamadım işin içinden, düşmüş. Yani bir damın altında mı oynuyorlardı dediğimiz gibi artık.
Ya bence abi ben şimdi kafamda şöyle canlandırdım.
Allah. Ahırda okey oynuyorlardı yani.
Bak.
Şimdi şimdi çifte yani iki, iki katlı muhtemelen Tamam mı?
Başka açıklama yok. Bir de insan ahırda neden?
Bir dam yaptılar.
Oyna.
Hı.
İnekler böyle bu gibi.
Dam olmaz ya.
Niye olmasın abi? Türk haklı bu. Her şey olur burada.
Abi valla adamlar şey yapmışlar.
Türkiye abi burası.
Yani kaçak kaçak kumarhane yapıyorlar koronavirüsü zamanında bile ya. Şeyde otoparkta otoparkta falan kumar oynuyor.
Ya tamam o normal ya. De iki katlı dam olmaz herhalde yine.
Abi elimiz, elimizden gelse biz var ya koronanın bile kaçağını yaparız. Ben sana söyleyeyim ya.
Abi şimdi bak bu okey, bu okey, tavla, mavla bu tür şeyler bizim ülkemizde her yerde oynanıyor abi.
Var.
Kırda, bayırda, bahçede, piknikte, çatıda, terasta, ahırda her yerde oynar bizim milletimiz abi.
Tamam peki ahırda oynadın da.
Ha, tamam. Niye ahırda oynadın?
Çift katlı.
O da o soru da var.
Tamam onu
Niye abi? Ben sana söyleyeyim. Sosyal mesafeden kaçıyorlar. Her taraf kapalı. Adam nerede nerede oynayacak? Nerede bu devlet? Nerede bu millet?
tamam peki.
Nerede giderecek adam
He.
Tamam ahırda oynasın.
okey oynama ihtiyacını?
Sıkıntı yok.
Ağrı'da giderecek tabii.
Ahır.
Nerede giderecek?
Tamam ahırda gidersin de yani iki katlı olmaz abi ahır. Onda bir yanlışlık var.
İki katlı olur abi.
O yalan o haber ya.
İki katlı olur abi.
Yok lan yok manşette.
Otopa otopark gibi abi. Böyle yuvarlak bir yukarı doğru çıkış yolu yapıyorlar, tamam mı? İnekleri soldan veriyorsun abi. Yavaş yavaş yukarı doğru ittiriyorsun.
Bence inek adamı ezmiştir abi. O üstüne falan düşmemiştir.
Vallahi bilmem abi. İnek okey masasına inek düştü diye manşet atmışlar.